Merhaba çocuklar. Ee, bugünkü oyunumuz renk örüntüsü oyunu. Ben sizler için buraya e, kare şeklini çizdim. üç tane satır ve üç sütundan oluşmak kaydıyla hazırladım. Sizlerde eğer renkli, bende kağıtlar vardı. Sizlerde renkli kağıt yoksa A dört kağıtlarını üç şekilde renk yapabilirsiniz. Onları boyayabilirsiniz ve kare şeklinde kesebilirsiniz. Sarı, mavi, yeşil olarak. Ve oyunumuzu şimdi size anlatıyorum. Bu oyunda renkler yan yana iki sarı birlikte gelmeyecek. Yani şu şekilde olmayacak. Alt alta yine aynı şekilde bu şekilde aynı renk alt alta da olmayacak. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Sarı, sarı ile başladıysam ne? Sarı olmayacaktı. Mavi. Mavinin altına mavi gelmeyeceği için yeşil. Şimdi bunu aynı şekilde buraya da koyuyoruz. Sarının yanına ne koyabilirim? Mesela burada yeşille bittiysem yeşil koyabilirim. Mavi mavi ile gelmeyeceği için buraya da bir sarı koyuyorum. Buraya da bir mavi koyuyorum. Geldik öbür yana. Ne gerekiyor? Mavi ile bitmişim. Buraya mavi koyabilirim. Maviyi buraya koyamam. Ve sarı, şey mavi, sarı, yeşil ve sarı. Evet çocuklar, renk örüntüsü oyunumuz, yani bu sudokudur. Bu şekilde oynanıyor. Ee, bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.